Biz röportaja geç kalacağız. Vier davon vorstellen.
Şimdi onu
Arkadaşlar şu an video çekilmemem için bir sürü sabotaj arıyorum. Bağlı olacak.
Ben bulurum, seni yine bulurum.
Ne kola ya? Sen objesin oğlum, kola içemezsin sen.
Beni böyle çekin.
Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir iş günümüzü vloglayacağım.
Bakayım. Oğlum ben böyle çok güzel bence şu an. Birazcık düzeltebiliriz.
Bence de iyi.
Evet arkadaşlar, saatlerimiz on dört sıfır sekizi gösteriyor. Biz fotoğraf çekimi yapacağız.
Geç kalacağız.
Ardından röportaj. Biz röportaja geç kalacağız. Vloguma merhaba de.
Hallo meine Freundin. Heute wir machen fotoğraf çekimi.
Evet.
Tekrar çeksene şöyle.
Emir.
Hello.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok önemli bir görevim var. İşte gördüğünüz üzere buna flash bu.
Bunu takma şimdi. Bekle dur şimdi takma.
Nereye takacağım bunu? Bakın şimdi. Tırnaklarım var ama. Heh, çıktı bakın.
Şimdi onu çıkart. Çıkartabileceğim kadar ben çıkarayım.
Sen çıkartmayayım, tırnaklarımdan yapamıyorum. Evet.
Bunun yanında da yer var. Hard diski oraya tak.
Şimdi bunu da buraya takacağım.
Şimdi bunları, buradaki bütün videoları seçeceksin.
Bakın arkadaşlar.
Buradaki bütün videoları seçeceksin. Ben klasör açtım ya kamera diye.
Hı hı.
Onun için atacaksın. Sonra kameranın içindeki
Hepsini toplu seçmenin bir tane tuşu vardı.
C T R L A.
Arkadaşlar videolarımız gözüküyor az kalsın.
Kanka neden?
Dur.
Heh, dur. Geri git bir tık.
Dur. Çok iyi. Sakın bozma.
Dur, çok iyi. Biraz kanka sola gelsene. Tamam şimdi eğ kendini. Tamam.
Biraz geriden çekeceğiz, zoomsuz çekeceğiz.
Aa güzel çıkmış lan. Ne?
Elini buraya getirme, elini yana getir.
Ay bu en başta çektiğim video. Bir sürü güzel şey çek. Ben biraz kola içeceğim.
Sen nasıl olur Salih?
Deneriz.
Denesene.
Evet, Salih'i bir kola çalıştırıyorum.
Aman kola ne, ne demek kola?
<laughs>
Ne, ne kola ya? Sen objesin oğlum, kola içemezsin sen. İşe odaklan. Sırtında zaten peç baskı var.
Arkadaşlar şu an hiç kimse iyi değil.
Cyber poz değiştir artık.
Ciddi sıfır arkadaşlar, şu an ne yapsak bilmiyoruz.
Kanka bak.
Beni çeksene rahatlı.
Sola. Bak benimle beraber.
Arkadaşlar şu arkayı
Hayır biraz daha geri. Ama baksana bana bir. Bak bu ayağım düz, bu ayağım da düz. Düz yap ayağını.
Düz.
Kanka şu duvara karşı böyle dümdüz durur musun? Dur. Dur bekle. Daha ayağını geri getir. <coughs> Hazır ol kanka. Haydi ayağını getir, hazır ol. Tamam. Heh, bir adım öne. Sol ayağın. Tamam. Şimdi de şu.
Ne?
Bak bana.
Omuzunu sağa. Arkadaşlar bu kola size.
Evet arkadaşlar. Ya yoruldum.
Salih çok çalıştığı için kolay yiyor.
Şurada emeğimi gösterir misin?
<laughs> Bakın.
Abi sarı kola var mı? Sarı kola.
Yalnız ben, ben sarı kola istiyorum.
Hemen sana sarı kola getiriyorum.
Oğlum çok hype'landım ben şu an.
Önceki vlogda dedim ki her şey çok yükselen bir grup.
Oğlum odalar tamam.
Ama hangisinden içmediniz?
Şunu gösterir misin?
Hiçbiri.
Ya şu an bak telefonda
Ben içtim oğlum bunu.
Bunu al.
çektiğin kişiyle bu kişi aynı değil bence.
Evet arkadaşlar, wow. <laughs>
Arkadaşlar Salih'i çektik. Çok yorulduk. Yemek yemeye geldik. Ne yiyeceğiz?
Arkadaşlar ben de çok yoruldum bugün. O kadar fazla iş yaptım ki.
Evet arkadaşlar. Bir kere yerinden kalkmadı Şevval.
Makarna yiyeceğiz ama hava şu an iğrenç değil mi ya?
Ama bu arada arkadaşlar Şevval ütü yaptı. Bakın bu havada en zor işi yaptı.
Ya. Ve ütüyü ütü... Arkadaşlar havayı havayı yorumlar mısınız?
Şimdi aldı bu arada tişörtü.
Yorumlayamam.
Kiralık değildi.
Evet arkadaşlar, burada bir tane dükkan var ve üstünde kiralık değildir yazıyor. Arkadaşlar baksanıza kocaman. En güzeli bence bu arada yani.
İki farklı post yap.
Her zaman zehirleneceksin gibi geliyor.
Aynen aynen öyle geliyor.
Kaç tane seçti? Bu fotoğraf aşırı hoşuma gitti.
Aa, kuzenimin adı yazıyor. Arkadaşlar şimdi röportaj çekmeye gidiyoruz. Ve bakın ne kadar sıcak olduğunu anlayabilirsiniz yüzümden. Şimdi benim telefonumdan röportaj çekeceği için arkadaşlar ben size uzun bir süre görüşemeyeceğim.
Yakarım, onu da yakarım.
Telefon buna bağlı olacak.
Kanka o çöpü bana verip şunu tutsana bir.
Bulurum, seni yine bulurum. Olurum.
Benim bu uygulamayı... Arkadaşlar ben vlogu devam ettirmeyi unuttum. O kadar yorulduk ki en son bir kafeye geçip pazartesi olan sunumlarımızı yapmaya başladık. Ve ben daldım gittim yani sunum yapmaya. O yüzden devam ettiremedim. Sunumumu göstereceğim şimdi size. Ya tam olarak bitmedi de. Bir de çok yorulduk bugün, o yüzden kafam gitti yani. Şimdi size sunumumu göstereyim. Bakın buraya önce Türkçe bir şekilde not aldım. Yazacağım, yazmam gereken şeyleri. Buraya da kendim Almanca çevirdim. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bunlar henüz tam olmadı. Yani şu an taslak halinde. Hatta bakın burada da başka bir var. Burada da yine kendim çevirdim bunları. Bu şekilde sunumum da böyle olacak arkadaşlar. Ee, buralara yazı gelecek. İşte o küçük küçük şekilde e, koyacağım onları buraya. Böyle kilise anlatacağım yani canım. Bu şekilde. Bu arada benim favorim. Tabii ki de bu yani arkadaşlar, içine bakın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben sunumumu bitirdim. Bakın şimdi.
Emir elimle beraber gel, Şevval edit yapacak oraya.
Ya hayır, bir dakika durun, şu an gösteriyorum. Bu metni ezberleyeceğim. Arkadaşlar şu an video çekilmemem için bir sürü sabotaja uğruyorum gördüğünüz gibi. Bir de bu metni ezberleyeceğim arkadaşlar ve bunları beş dakika boyunca konuşmam gerekiyor. Ama iki buçuk dakika sürdü sadece. Yarın videoya çekecekmişiz bir de. Aa, yarın çektiğin videoyu bana atsana, ben YouTube'uma koyarım. İzle, izleyeceksiniz arkadaşlar. Hemen on saniye sonuçta. Hallo meine Freunde und meine Lehrerin. Heute möchte ich Ihnen wichtige Kirchen in Deutschland vorstellen.
Ein bisschen lauter, bitte.
Okay. In Deutschland gibt es viele Kirchen, aber ich möchte vier davon vorstellen. Die Leiterin der Kirche war katholisch, aber die Stadt, in der die Kirche steht, war siebzig Prozent. Gün sonu arkadaşlar. Ben bittim. Videoyu beğenmeyi unutmayın.